Anne, ne yapıyorsun?
Kitabımın yeni baskısı için düzeltmeler yapıyorum.
Anladım. Çayın geldi.
Ah.
<laughs>
Aa, çok güzel bir kitap anne. Aa, şey teyze demek istedim.
Ters tutuyorsun. Düzgün tut.
Şey, içinde hepsi birbirinden güzel o kadar çok resim var ki. Hangi taraftan bakmam gerektiğini anlamakta zorlanıyorum.
Size söylemiştim. En büyük hayranlarınızdan biridir.
Anne, benim de sana bir haberim var.
Ne oldu? Bir sorun mu var?
Bugünkü gazetede çıkan bir haber. Bir bahis skandalıyla alakalı. Gazetenin haberine göre şehirde birçok komisyoncu varmış.
Komisyoncu mu? Komisyoncu da ne, tefeci falan mı yoksa?
Komisyoncu daha doğru. Tefeci kulağa pek hoş gelmiyor.
Anladım. <laughs>
Anne, görünen o ki zengin iş adamlarının oğullarını kumara teşvik ediyor, bahislere büyük paralar yatırmalarını sağlıyorlarmış. Hepsi bu da değil. Ortak aile hesaplarından para hortumlayanlar olduğu da söyleniyor. Borç yükü çok ağır. Bugün itibariyle gazetelerde küçük bir haber olabilir. Çünkü soruşturma daha yeni başlamış. Polisin bu işe bulaşan herkesi gözaltına alacağı iddia ediliyor.
Bu ciddi bir bağımlılık. Birçok açıdan insanların nasıl bir terbiyeyle büyüdüğüyle alakalı.
Bu haram para. Zeyn veya Fahad'ın bahis işlerine bulaştığını düşünebiliyor musun? Babam ne derdi o zaman? Çok korkunç.
Cevabı çok basit. Mirasından men ederdi. O kadar ki polise kendi elleriyle teslim ederdi. Osman Bey böyle şeylere tamamen karşıdır. Bunu herkes bilir.
Gahar, neyin var kardeşim senin? Gel benimle, gel gel gel. Sana bir bardak su vereyim, hiçbir şeyin kalmaz.
Ailen boğazına kadar kumar işine batmış değil mi? Ucuz şey göreceksin. Çok yakında ailenin gerçek yüzü ortaya çıkacak. Bundan adım gibi eminim.
Aha, alo baba. Az önce Sureyya Hanım'ın yanındaydım. Açık konuşacağım. Fahad'la beraber bulaştığınız şu pis iş bir gün bir yerinden patlak verecek olursa ortalık çok karışacaktır.
Sevgili kızım, sen babanı o kadar aptal mı sanıyorsun ha? Ha? Ben işimi bilen kurnaz biriyim. O yüzden iki tarafa da oynuyorum. <laughs>
Baba, bununla kendi ölüm emrini vermiş olmuyor musun? Çünkü o kötü adamlar bunu anlarlarsa, ikili oynadığını öğrenirlerse biri bir taraftan kurşun yağdırır, öteki arkana tekmeyi basar.
Ah benim şapşal kızım. Hala bir şey anlamamışsın. Annen sana hiçbir şey öğretmedi mi gerçekten ha? Dinle. Fahad o kadar büyük bir tehlikeyle yüz yüze ki... Babası Osman Abdullah bile ona yardım edemeyecek. Benim için hava hoş. Kaybedeceğim hiçbir şey yok. Aksine çok kazançlı çıkacağım.
E, ne dedin sen baba? Kocamın kötü alışkanlıklar edinmesini mi sağlıyorsun? Ona bir şey olursa yemin ederim seni yakarım.
Haddini bil, bana bağırma. Kocan umurumda değil.
Şimdi beni çok iyi dinle. Eğer ona zarar verecek bir şey yaparsan yemin ederim sana bunun bedelini ödettiririm baba. Bu seni ilk ve son uyarışımdır. Kocamdan uzak dur. Anlıyor musun beni? Kocamdan uzak dur.
Ona arka çıkmaktan vazgeç artık. Ve sabrımı daha fazla zorlama. O budala senin kocan olmasa çoktan dünyası değişmişti. İnsanlar bir avuç para için bile canlarından olabiliyor. Bunu aklından çıkarma. Bana gözdağı vermeye kalkışma. Osman Abdullah olanları duysa bile bana en ufak bir zarar veremez. Çünkü kocana ait çok önemli bir bilgi patronumun elinde. Mecbur kalırsa kullanır. Ama merak etmene gerek yok. Kocanın başına bir şey gelmesine izin vermem.
Patronun elinde olan neymiş?
<laughs>